Kıbrıs'a tatil için giderken hem hava koşullarını hem de adanın sunduğu aktiviteleri göz önünde bulundurarak hazırlık yapmak önemli. İşte yanınıza almanız gereken bazı temel şeyler. Bir. Giyim. Yazın sıcak olabilir. Bu yüzden hafif, rahat ve hava alabilen kıyafetler, tişört, şort, elbise alın. Şapka ve güneş gözlüğü güneşten korunmak için faydalıdır. Plaj kıyafetleri, mayo, pareo, plaj havlusu. Rahat yürüyüş ayakkabıları, özellikle tarihi yerleri gezmeyi planlıyorsanız rahat ayakkabılar iyi olur. Akşam serinliği için hafif bir ceket ya da hırka, özellikle kış aylarında. iki. Güneş koruması. Güneş kremi, yüksek koruma faktörü. Dudak kremi, güneşten dudaklarınızı korumak için. Güneş sonrası bakım ürünleri, çün, teknolojik eşyalar, telefon ve şarj cihazı, power bank, özellikle uzun gezilerde şarj sıkıntısı yaşamamak için. Fotoğraf makinesi veya GoPro, tatilinizi ölümsüzleştirmek için. dört. Sağlık ve temizlik ürünleri, ilaçlar ve reçeteler, e, varsa düzenli kullandığınız ilaçlar, dezenfektan ve antibakteriyel ıslak mendil, ağrı kesici ve böcek kovucu. beş. Kişisel eşyalar, ay, pasaport, kimlik, rezervasyon bilgileri ve sigorta. Yedek fotoğraf kimliği ve nakit para, hem euro hem de Türk lirası işe yarayabilir. Yedek güneş gözlüğü ve lens bakımı, eğer lens kullanıyorsanız. altı. Plaj ve aktivite malzemeleri, belki şnorkel, palet veya su sporları ekipmanları, eğer dalış ya da su sporları yapmayı planlıyorsanız. Plaj çantası. Bu liste tatilinizin rahat ve keyifli geçmesini sağlamak için size yardımcı olabilir. Ayrıca seyahat öncesi hava durumu tahminlerini kontrol etmek de faydalı olacaktır.